Hey dostum, ne yapıyorsun ha? Onlara yerimizi belli edeceksin.
Dostum, ben sadece onları ortaya çıkarmaya çalış... Hey Can, şurada neler oluyor ha? Şu siyahlı adam Blackjack değil mi?
Hey, geçen gün çantasını çaldığım kadını Kadıköy'de gördüm. Kesin adliyeye gidip şikayet falan edecekti herhalde. <laughs>
Ben de dün iki aynasızın arabasından dikiz aynasını çaldım. Hey dostum, sanırım bu sefer gerçekten aynasız oldular ha.
Evet. <laughs> Elimizde bu kadar buz olduktan sonra İstanbul'un 3/4'ünü zatürre edebiliriz dostum. <laughs>
Hey pislik torbaları! Zevzekliği bırakın da içeri geçin hemen. Daha çok işimiz var. Çabuk! Lanet olasıca pislikler, hadi! Hiçbir işi beceremeyen lanet olası pislik torbaları!
Tamam tamam patron, kızma.
Aptal herifler!
Buraya mı?
Çabuk! Bu ne saçmalık böyle?
Ne?
Sana bunu çıkar demedim mi?
Ne?
Suçlu olduğun çok belli oluyor. Şu üstüne başına bak, lanet olsun.
Ne?
Lanet olası pislikler. Geçin şuraya. Kolileri düzeltin. Çalışın sadece.
Tamam tamam.
Hı hı.
Lanet olsun dostum.
Ne oldu?
İki kutuyu yan yana bile koyamıyorsunuz. Suçlu olmaktan nefret ediyorum sizin yüzünüzden.
Ama patron... Ne?
Hey, lanet olası ellerinizi lanet olası başlarınızın üzerine koyun.
Hey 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 hey! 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 Hey!
Hey dostum, arama izniniz olmadan buraya böyle giremezsiniz.
Şimdi o lanet olası ellerinizi indirin. Çift kol aralığı açılın. Bağdaş kurup oturun. Deve, cüce, cüce. Dans edin.
Evet, sizi pislik torbaları, hepinizi tutukluyorum.
Neden? Ne oldu ki?
Hapishanede bunu düşünecek bol bol vaktiniz olacak. Lanet olası pislikler.
Hey.
Hadi ama. Burada sadece buzdan bahsediyoruz dostum. Panik yapılacak bir şey yok ha.
Çabuk ellerini başının üstüne koy pislik.
Hey hey hey!
Hey, buraya buraya çabuk!
Hey!
Lanet olası aynasızlar!
Lanet olsun, Jack elimizden kaçmamalı. Buradan kurtulursa yapacağı ilk iş.
Evet biliyorum. Meksika sınırını aşmak olacak.
Lanet olsun. Oğlumun mezuniyeti vardı, yine kaçıracağım.
Hey dostum, sana portakal suyunu ne kadar sevdiğimi söylediğimi hatırlıyor musun?
Evet, hatırlıyorum.
Söylediklerimde ciddiydim.
Teslim ol. Kaçacak yerin kalmadı. Yolun sonuna geldin.
Hey dostum, hayatımın yarısını o lanet olası delikte geçirdim, tamam mı? Bir daha oraya geri dönmeye niyetim yok.
Lanet olsun, kaçıyor. Bill, beni koru.
Tamam.
Yakalandın Jack. Oyun bitti.
Sanırım bundan sonrası bizde.
Lanet olası federaller. Bu olay benim olayım.
Bu işe hiç karışmamalıydın John.
Lanet olsun.
Lanet olsun, bu iş burada bitmedi Can!
Hadi bakalım yürü.
Dur. Çok sık oldu.
Lanet olsun. Adamı resmen elimizden aldılar.
Sorun değil Billy. Önemli olan Jack'in yakalanması.
Belki de doğru söylüyorsun. Evet, adamı yakaladık. Belki oğlunun beyzbol maçını kaçırmış olabilirsin ama dünya artık güvenli bir yer. Peki şimdi ne yapmayı düşünüyorsun?
Bilmem. Belki Antalya'ya gidip narenciye yetiştiririm. Ah, yok ya, böyle iyi.
Lanet olsun.
Bugün oğlumun beyzbol maçı var Billy. Eğer gidemezsem eski karım beni lanet olası bir sosisli sandviç gibi kızartır.
Lanet olsun ama ben daha önce hiç...
Hey pislik torbaları, zevzekliği bırakın da içeri geçin. Daha çok işimiz var.
Hayır dostum, hayır. Evet, hepsini anlatacağım. Hepsini o yaptı. Jack, yakında büyük bir teslimat olacak. Tam 2 ton buzdan bahsediyorum.
Lemon nerede? Hemen o kahrolası pisliği bulun bana. Böyle kahrolası, lanet olası pislik bir işin altından yalnızca onun gibi lanet olasıca kahrolası bir pislik kalkabilir. Derhal onu burada görmek istiyorum.
Sanırım bundan sonrası bizde.
Lanet olası federaller, bu olay benim olayım.
Bu işe hiç karışmamalıydın John.
Şu İstanbul tam yedi tepedir. Bunlardan biri de Cihangir. Yolları karışık bir labirent gibi. Sokakta dolaşır kurnaz tilki. Cihangir'de tek
Hızlı olmalıyız. Karşımızdaki adam tam bir hamam böceği. Onu en kısa zamanda...
Artık bayılın. Artık bayılın. Bayıldınız. Bayıldınız. Yanlış yerlerde bayıldılar ama olsun, daha komik.
Hemen o kahrolası pisliği bulun bana. Böyle kahrolası, lanet olası pislik bir işin altından yalnızca onun gibi lanet olası kahrolası bir pislik kalkabilir.
Nasıl oldu?
Biliyorum ben şu anda terden.
Kayıt akıyor.
Hey.
Hey.
Hey, neredesiniz siz?
Evet, kesmeden hazır.
Hemen.
Hey. Abi alışmamış öyle hey meyler.
Kayıtta.
Hey.
Hey.
Hey, neredesiniz siz? Olay medya.
Abi.
Alo.
Tanrı aşkına neler olmuş burada?
Kapıda herhangi bir zorlama yok. Bir kişi olduğunu düşünüyoruz. Ay,
Zanlı mı?
Zanlı mı?
Çabuk ellerini başının üzerine koy pislik.
Hey, hey, hey.
Oğlum yanlış aldın.
Deve.
Deve. Cüce. Deve. Şimdi tavuk gibi dans edin.
Sen niye gülüyorsun Ömür?
Komik şeyler yapıyorlar. Dans ediyorlar.
Doğru diyor. Kayıtta.
Evet muhabir. Muhbir evet.
Kayıtta.
Evet abi, hadi kayıtta.
Bütün bildiklerini yaz.
Yo dostum yo. Jack beni mahveder dostum. Jack çok serttir.
Ben neler yaparım sanıyorsun ha?
Tamam, devam et.
Yo dostum yo. Avukatımı istiyorum.
Peki. O zaman.
Klasik yöntemlere başvurmak zorunda kalacağız.
<laughs> Sümük çıktı.
Burası da muhbiri yakaladığımız yer.
Lanet olsun dostum.
Oyun.
Hepsi bir doğru üzerinde ilerliyor.
Kestik.
Size.